Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Diğer videoda e, gövdesini, kafasını yaptık. Bu videoda ise kulaklarını yapacağız. Başlayalım hemen. Sihirli halkamızı yapalım. İçine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimizi çekiyoruz. Başladım. Sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. İkinci sırada bir ör bir artır yapacağız. dokuz tane sık iğne olacak. Şu an altı tane. Bir tane artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Etrafının sayısı dokuz tane sık iğne. Üçüncü sırada iki ör bir artır yapacağız. Toplam üç tane artırma yapacağız. on iki tane sık iğne olacak üçüncü sıranın sonunda. Birinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. iki tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Etrafının sayısı üçüncü sıranın sonunda on iki tane sık iğne. Şimdi dördüncü sırayı da on iki tane olarak örelim. İsterseniz yine başladığımız yere küçük bir iplik takabiliriz. Şimdi dördüncü sırayı da dördüncü sırayı da on iki tane olarak örelim. Beşinci sırada bir ör bir artır yapacağız. Toplam altı tane artırma yapacağız. Bu sıranın sonunda on sekiz tane sık iğne olacak. Şu an on iki tane. Birinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum.
Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Bir tane ördüğümde başladığım yere geldim. Etrafın sayısı on sekiz tane sık iğne. Beşinci sırayı tamamladık. Bakın iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu üç sırayı on sekiz tane olarak örelim. Dokuzuncu sıraya geçtik. Bu sırada altı artırma yapacağız. iki ör bir artı yirmi dört tane sık iğne olacak bu sıranın sonunda. Birinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. iki tane ördüğümde başladığım yere geldim. yirmi dört tane sık iğne oldu. Şimdi onuncu sıra on, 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 on bir, on iki, on üç. Bu dört sırayı yirmi dört tane olarak örelim. on dördüncü sıradan iki ör bir azalt yapacağız. on sekiz tane sık iğne kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Toplam altı tane eksiltme yapacağım. iki tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. iki tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. iki tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. iki tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. iki tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. iki tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Etrafın sayısı on sekiz tane sık iğne kaldı. Şimdi on beş, on altı, on yedi, on sekiz bu dört sırayı on sekiz tane olarak örelim. Şimdi on dokuzuncu sıraya geçtik. Buradan üç tane eksiltme yapacağım. on beş tane sık iğne kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. bir, iki, üç, dört. İkinci eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. bir, iki, üç, dört. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi on beş sıra sonuna geldim. Etrafın sayısı on beş tane sık iğne. yirminci sırayı da on beş olarak örelim. Sonra ipimizi kopartalım. Sıra sonuna geldim. Batıp yine iplik kaydırma. iki tane zincir çekiyorum. Sonra bunu keselim. Yine aynı şekilde içine düğümleyelim. Şunu çıkartıp şöyle elimizde bir tane düzeltelim kulağımızı. Ve kulaklarımız hazır. <laughs> Şimdi ben kulakların bir tanesini diktim. Hemen şu daire gibi yerin yanına diktim ama hafif öne doğru gibi ya da direkt yanına da olabilir. Bunu da şu en ortadaki yerin yanına dikeceğim. Bu şekilde olacak kulağımız. Tek tek sıkıca dikelim bunu buraya. Papyonu için on üç tane zincir çektim. Son çektiğim zincire değil, ondan bir öncekine sık iğne yapıyorum. Şimdi her zincire bir tane sık iğne. altı, yedi, sekiz. Giderken ben şunu da içine öreceğim. dokuz, on, on bir, on iki. Ben şu ilk ilmeği oluşturduğuma da batacağım. on üç. Köşede böyle hiç artık bir şey kalmasın diye geri dönüyorum. Zincir çekmeden hemen baştakine battım. Yine on üç tane sık iğne yapıyorum. Geri dönüp bu şekilde zikzak olarak yapacağız.
Ben iki, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra boyunca yaptım. Şimdi şöyle yapacağım. Şu son battığım yere bir tane daha batıyorum. Şu açıkçası şu etrafını buraya kadar dönmek istiyorum. Çünkü şuraların tamamı aynı şekilde olsun diye. O yüzden saymanıza gerek yok. Gelişi güzel. Etrafını çevreleyeceğim sık iğne ile. Köşeleri ikişer tane batalım rahat dönebilmek için. Yine aynı şekilde köşeye bir tane daha batıyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. İki tane zincir çekelim. Şimdi ipimizi güzelce arka tarafına kamufle edelim. Kestim ipimi. Önce bir düğüm yapalım çıkmasın. Sonrasında parçasını bakın şu içlerinden gezdirerek, geçirerek böyle. Kesinlikle dipten kesmeyin. Çıkabilir, sökülebilir. Şimdi bakın böyle gayet güzel bir papyon oluyor. Arkadan bir tane bağladım. Şimdi dilerseniz bu iple bu şekilde boynuna bağlayabilirsiniz. Ya da bunu buraya dikebilirsiniz. Ben dikme yanlısıyım açıkçası. Hem şuradaki şey bozulmasın hem böyle dikince daha güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden ben bunu buraya sadece şu içteki iplerinden ön yüzüne çıkarmadan şuradan birkaç tane tutturacağım. Şimdi yine ilmek oluşturalım.
Şöyle katladığımızda bebeğin arka kısmındayım. Katladığımızda bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. Ben kırk tane zincir çektim. Bakın bu şekilde bu önüne tam geliyor. Burada elin e, çok önemli. Sıkılığı, gevşekliği. O yüzden hiç önemli değil sıranın sayısı. Siz buraya uzunluğuna ne kadar da geliyorsa, kırkta mı geliyor, otuz sekizde mi geliyor, kırk ikide mi geliyor, ona göre zincirinizi çekersiniz. Şöyle katladığımızda bakın tam ortadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıncıya battım. Zincirimiz katlı gelmesin. Yani dönmesin buraya gelirken. Böyleyken yanındaki yere batıyorum. İplik kaydırma yapıyorum. Sonra şunu buradan çıkartabilirim artık. Tığın başını doluyorum. Her zincire bir tane çakma sık iğne. Bu şekilde tığın başını doluyorum bir sonraki zincire. Her zincire bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Ve sıramın sonuna kadar yapacağım bunu. Arkasına kadar geldim. Şimdi yanındaki ilmeğe batıp böyle geçiriyorum. Bir tane zincir çekelim. Sonra bunun yanındaki yere böyle ip sürme yapacağım. İplik koparmayın diye açıkçası yapacağım bunu. Buraya bir sonraki ilmeğe geçtim. Yine böyle. Bir sonraki ilmeğe geçtim. Yine böyle. Böyle gideceğim yere kadar. Şimdi yine katladığımda bir, iki, üç, dört. dört tane kalana kadar geldim. Şimdi yine kırk tane zincir çekelim.
Bebeğimi yine şöyle katladığımda bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya tutturuyorum. Sonra yanındaki sık iğneye batıp iplik kaydırma yapıyorum. Sonra devamında kolundan çıkartabilirim. Her zincire sık iğne, çakma sık iğne, yani tığın başını doluyorum. Zincire batıp üçünü birlikte çekiyorum. Yine sonuna geldim. Yanındaki sık iğneye batıp iplik kaydırma, iki tane zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Bebeğimizin dilerseniz omuzlarından birer tane tutturabilirsiniz askıların düşmemesi için. Ben de öyle düşünüyorum. Şuralarına birer tane dikişle tutturabilirsiniz. <laughs> Çok tatlı oldu. Bunu da yine yok edelim. Eyvah. İlaf çıkardım. <laughs> Çok sinir bozucu. Fazla ipini mutlaka içine verin. Kesinlikle dipten kesmeyin. Bence benim gibi yapın. Birkaç yer hatta bazen burada bağlıyorum. Sonra biraz çekip şurada tekrar bağlayıp sonra içine fazlasını veriyorum falan. Öyle şeyler de yapıyorum. Şu an kısa kestim video için. <laughs> Şimdi ayakkabısına şöyle bir bağcık denedim. Bunu ben benim hoşuma gitti. Yapmak zorunda değilsiniz.
İlk battığım yerden zaten dilim boşluktan yapmıştım onu. Geri o boşluktan da çıkarım. Şimdi önce kaşlarını yapacağım. Sonra da burnunu yapacağım. Aslında şuradan çıkalım mı? Ucunu bağlamadım. Dilerseniz daha kalın bir iplikle de yapabilirsiniz. Kaşlarımızı bu şekilde yaptım. Ben buna bir de küçük bir burun yaptım. İki tane dikiş yaptım. Kısacık bir dikiş de buradan yaptım. Yaptığım sırada gözün hemen altındaki gözü taktığım e, neresi? Aynen şu sıraya takmışım. Gözümü taktığım sıranın birinci değil ikinci, iki altındaki sıraya tak, e, burnu diktim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, yani beş tane aralıktan da dikiş yaptım. İki satır aşağıda indim ve bu kısa yerini yaptım. Ve tarifimin sonuna geldik. Ben çok severek yaptım. Böyle gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Benden uzun süredir isteniyor. Çocuklarım buraya sanırım çikolata ulaştırmışlar. Başlarından gidince <laughs> böyle oluyor, bebeğin başına bir şey geliyor. Benim çok içime sinen bir tarif oldu. Benden de çok isteniyordu erkek tavşan. O yüzden yapmayı istiyordum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Örmemi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. E, tariflerimin hepsini ben kendim çıkarıyorum. Ördüklerinizi kanalıma önererek paylaşırsanız bana da küçük bir katkıda bulunmuş olursunuz. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.